Yok sen hiç iyi değilsin.
Yok yok, o kadar kötü değilim.
Tamam kalk hadi hazırlanalım, gecikmeyelim.
Nereye?
Hastaneye.
Hayır hayır, iyiyim ben.
Ama böyle iyiyim deyince iyi olunmuyor. Bak bizim mahallede bir kadın vardı. Turp gibiyim derdi. Senin gibi böyle hastalıklarını hiç önemsemezdi ama sonra...
Sonra?
Sonrası
Evet. Sonra? Ne oldu?
pek iyi olmadı işte. Neyse ben bir şeyler hazırladım, onları getireyim.